سلام دوستان گرامی، صبح شما بخیر، ماه رمضان مبارک. حالتان چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام آنکه هستی نام از او یافت، فلک جنبش، زمین آرام از او یافت. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere کاسۀ چوبی, tahta kase ya da ahşap kase başlıklı hikayeyi okuyup açıklamaya çalışacağım. Hikayemiz şöyle devam ediyor, başlıyor. در نزدیکیِ یک دریا, yani bir denizin yakınında, kenarında, burada nezdiki yakını, kenarı anlamında. دهکدۀ زیبایی وجود داشت. Güzel bir köy vardı. دهکدۀ زیبایی, güzel bir köy. وجود داشت, mevcut idi, vardı. Ki خانواده آقای Gülhan, yani Gülhan Efendi, Ağay Gülhan, Gülhan Bey ya da Gülhan Efendi diye tercüme ettim. خانواده آقای Gülhan, Gülhan Efendi'nin ailesi در آنجا orada, yani o köyde, o güzel köyde زندگی می‌کردند. Yaşarlardı, yaşıyorlardı. زندگی کردن yaşamak. Tabii ki ile başlayan cümlemiz yan cümlecik. Onu da öncesine bağlarsak, yani içerisinde ya da kendisinde Gülhan Efendi'nin ailesinin yaşadığı güzel bir köy vardı. Burada ki'den sonra gelen cümle دهکده‌ی زیبایی'nin sıfatı oluyor. Ağay Gülhan, Gülhan Efendi پسر چهار ساله ای داشت. 4 yaşında bir oğlan çocuğuna sahipti. Ya da Gülhan Efendi'nin 4 yaşında bir oğlu vardı. Ki نامش Nevruz بود. Adı Nevruz idi. Yani Nevruz adında 4 yaşında bir oğlu vardı. Yine burada پسر چهار ساله ya da پسر kelimesinin sıfatı oluyor. Ki'den sonra gelen cümle. Adı Nevruz olan 4 yaşında bir oğlu vardı.
Anha onlar der kenarı hem birbirlerinin kenarında yani birbirleriyle beraber birlikte zindegiyi hubi daşten güzel bir yaşantıya sahip idiler. Onların birlikte güzel bir yaşantıları var. Ta inki nihayetinde bir gün, yek ruz bir gün, Pederi Ağay Gulhan, Gülhan Efendi'nin babası ki pirmerdi zayıf ve lağeri, yani zayıf ve çelimsiz. Lağer de zayıf demek, zayıf da zayıf demek. Zayıf ve çelimsiz ya da zayıf ve güçsüz, yaşlı bir adam olan Gülhan Efendi'nin babası, bu da pederin sıfatı oluyor. Ve hane-i anha Ahmet, onların evine geldi. Peder Ağay Gülhan, Gülhan Efendi'nin babası tenha zindagi miker, yalnız yaşar, bir başına yaşardı. Veli diger fakat artık nemitevanist karhayeşra hodeş encam dehed. Fakat artık kendi işlerini kendisi göremiyor. Encam daden yerine getirmek, yapmak. Nemitevanist encam dehed. Yani yapamıyor, yerine getiremiyor, ifa edemiyor. Berayı hemin hem işte bu yüzden de tasmim girifte bud. Karar vermiş idi. Neye karar vermiş idi? Ki behaneye pisereş beraber. Ki oğlunun evine gitmeye karar vermişti. Karar vermişti ki oğlunun evine gide. Yani oğlunun evine gitmeye karar vermişti. Burada neye karar vermişti? İşte ki'den sonra gelen cümlemiz de bu tasmim giriftenin dolaylı tümleci. Mef'uli ba vasıtası. Ve ba anha zindegi ve onlarla beraber yaşaya. Yani oğlunun evine gitmeye ve onlarla beraber yaşamaya karar vermişti. Bu ikisi de tasmim giriftenin dolaylı tümleci. Anha onlar ura pederi kelan sedami kerden. Onlar ona büyük baba diyorlardı. Yani büyük baba diye sesleniyorlardı. Büyük baba diye çağırıyorlardı babayı. Desthayi pederi kelan milerzid. Büyük babanın elleri titriyordu. Pederi kelan, burada kelan büyük demek. Pederi bozok da diyebilirdi. Bu muhtemelen Afganistan yöresi olduğu için hikayenin kaynağı orada böyle söyleniliyor. Lerziden de titremek. Çeşmehayeş tar midid. Gözleri karanlık görüyordu. Yani gözleri iyi görmüyordu.
Ve nemi tevanist behubi rah berevet ve muktedir olamıyordu ki iyi bir şekilde yürüye. Yani rahat yürüyemiyordu. Nemi tevanist rah berevet. Rah reften yürümek. Nemi tevanist, tevanisten de muktedir olmak. Yeterli kipi için kullanılan yardımcı fiil. Anha onlar nani şebra akşam yemeğini, burada nan yemek anlamında, öğün olarak yemek, yani nan esasen ekmek anlamında ama burada yemek anlamında. Bahem birlikte derkenari mizi kaza yemek masasının kenarında, yani yemek masasında mihorden yiyorlardı. Pederi kelan büyük baba ve sahti zorlukla, güçlükle geza mihord yemek yiyordu. Zira nemi tevanist kaşukra nigehdaret. Çünkü kaşığı tutamıyordu. Aşuk kaşık. Nemi tevanist muktedir olamıyordu. Nigeh daşten de tutmak, muhafaza etmek, korumak demek. Tabi burada tutmak anlamında, kaşığı tutmak. Gahi birinçhayi dahil kase, bazen kasenin içinde bulunan pirinçler, kaseyi kase diyebiliriz, pasta diyebiliriz. Ez kaşuk eş tekan bihurd. Kaşığından sarsılıyordu. Tekan hurdan sarsılmak. Yani burada kaşığından duramıyordu diyelim. Kaşığından sarsılıyordu. Ve ruyemiz miriht. Ve masanın üzerine dökülüyordu. Rihten hem dökmek hem dökülmek anlamına gelir. Vakti piyale-i şirra bazen süt bardağını, piyale kadeh demek. Süt bardağını ya da süt kasesini bermidaşt alıyordu. Berdaş'ten almak, bir şeyi alıp kaldırmak. Desthayeş milerzit. Yani süt kasesini, süt bardağını aldığında, tuttuğunda elleri titriyordu. Ve şiir ruyi miz miriht ve süt masanın üzerine dökülüyordu. Yine burada miriht dökülüyor. Tabii o döküyordu diye de yorumlamamız mümkün ama dökülüyordu anlamı da verilebildiği için onu tercih edebiliriz. Her vakt pederi kelan, her ne zaman büyük baba, her ne vakit büyük baba geza mihord, yemek yese, ne zaman yemek yiyecek olsa, mizi kazara yemek masasını binazm mikert, düzensiz bir hale getiriyordu. Yani dağıtıyordu. Ve mizra kesif mikert ve masayı kirletiyordu kesif kerden. Ağay Gulhan, Gülhan Efendi ve hemsereş ve onun eşi ezin binazmiha bu düzensizlikten, bu dağınıklıktan dolayı esebani mişodend. Hiddetleniyorlardı, öfkeleniyorlardı ya da sinirleniyorlardı. Ta inki nihayet Ruzi bir gün Ağay Gülhan, Gülhan Efendi ve hemsereş goft. Eşine şöyle söyledi. Bayet peder kelan gerek ki, bayet gerek ki büyük baba için fikri bekonim. Bir şeyler düşünelim. Yani büyük baba için bir şeyler düşünmemiz lazım. Bir şeyler düşünmemiz gerekir. Bir şeyler yapmalıyız. Ma be endazeyi kafi biz yeterince ve endazeyi kafi yeterince binazmihayı ura onun düzensizliğine, onun dağınıklığına tahammül kerdeyim. Tahammül etmişiz. Tahammül ettik. Tabi düzensizliğini şeklinde söyledi. Tahammül kerden demek ki geçici bir fiil olarak aldı. U şirra o sütü ruyi miz mirizet. Masaya döküyor. Masanın üzerine döküyor. Baseru seda gürültüyle geza mihoret. Yemek yiyor. Yani gürültüyle gürültülü bir şekilde yemek yiyor. Ve gazahara hem ve yemekleri de ruyi mis masanın üzerine, masaya mirizet döküyor. Burada bakın rihten o dediği için döküyor. Ruzi ba'd ertesi gün Ağay Gulhan ve hemsereş Gülhan Efendi ve onun eşi yek mizi kuçek tehiye kerdend. Küçük bir masa hazırladılar. Tehiye kerdeend hazırlamışlardır. İşte geçmiş zaman mazi nakli ama mazi nakliler de dili geçmiş zaman olarak tercüme edilebilir. Ve derguşe-i ez otak ve odanın bir köşesinde, odadan bir köşede, burada ez izafet için geliyor. Yani Guşeyi ez, buradaki ez dendan diye tercüme edilebileceği gibi Türkçe'ye daha uygun olması bakımından izafet görevinde. Yani odanın bir köşesine guzaşten, tabii guzaşten fiili de der ile kullanılıyor. Odanın bir köşesinde bıraktılar değil de odanın bir köşesine bıraktılar. Peder-i Kelan, büyük baba, der anca orada ve tenhai, yalnız başına gıza, yemek yiyordu. Derhalü ki, oysa ki, halbuki bakiye-i e'zâ-i hanevade, ailenin diğer üyeleri, bakiye yani diğer üyeleri, ailenin üyelerinin bakiyesi yani diğerleri, kalanı, ötekiler. Ez hordeni gaza der kenarı hem, yani birbirlerinin yanında birbirleriyle beraber yemek yemekten lezzet mi buradan hoşlanıyorlardı. Keyif alıyorlardı ama tabii büyük baba kenarda. Anha, onlar gazayı pederi kelanra, büyük babanın yemeğini deryek kase-i çubi, ahşap bir kaseye mirihten döküyorlardı, koyuyorlardı. Zira, çünkü pederi kelan, büyük baba, kablen daha önce çend bar birkaç kez zarfhara şikeste bu. Tabakları kırmıştı. Zarf tabak, şikesten kırmak. Vakti pederi kelan, ne zaman ki pederi kelan, büyük baba, be tenhayı gıza mihort, bir başına, yalnız başına, be tenhayı, bir başına gıza mihort, yemek yiyordu. Yani büyük baba yalnız başına yemek yediği zaman, yemek yerken, yediği sırada eşk, gözyaşı, der çeşmhayeş, onun gözlerinde cem mişot, toplanıyordu. Yani gözleri yaşarıyordu. Ve her vakt ve her ne zaman Novruz ura nigah mikerd, Nevruz ona baksa, her vakt nigah mikerd yani her ne zaman baksa, eşk ra gözyaşını, Nevruz tabi onun torunu. Der çeşmani pir u onun yaşlı gözlerinde midit görüyordu.
Onun yaşlı gözlerinde gözyaşı görüyordu. O ne zaman ona baksa Nevruz. Ba in hal, buna rağmen Ağay Gülhan, Gülhan Efendi ve hemsereş ve eşi ba bi ihtirami saygısızca ba pederi kelan herf mizeden. Yani büyük baba ile saygısız bir şekilde, saygısızca, saygı göstermeksizin herf mizeden konuşuyorlardı. Ve zamani ki ve o zaman ki gazara ruyi zemin miriht yemeği yere döktüğü zaman ruyi zemin miriht yemeği yere döktüğü zaman ba u cenk mikerden onunla cenk ediyorlardı. Tabi burada cenk etmek tartışmak. Tartışıyorlardı. Cedelleşiyorlardı. Yek ruz ağayı Gülhan, bir gün Gülhan Efendi ferzendi çehar saleş Novruz'ra 4 yaşındaki çocuğu Nevruz'u değil ki gördü ki ne yaparken gördü? Ba tutehayı çub yani tahta parçalarıyla, tahta çubuklarla, burada tahta kalıp şeklinde çubuklar veya parçalar. Ruyi zemin bazi mikunet. Yani yerde, ruyi zemin yerde, yerin üzerinde bazi mikunet. Oyun oynarken gördü. Nezde şamet yanına yaklaştı, yanına geldi ve ezu porsid ve ona şöyle sordu. Ezu porsiden fiili ez ile beraber geliyor. Piserem. Ha, bu arada yukarıda da şunu da hatırlatalım. Ferzendi çehar sale eş Novruz. Novruz kelimesi burada ferzendi çehar sale eşten bedel. Piserem. Oğlum, evladım. Çi misazi ne yapıyorsun? Yani ne inşa ediyorsun? Burada inşa etmek anlamında yapmak. Novruz ba lahni germ. Burada lahn da tabi ses tonu diyebiliriz. Ba lahni germ ve şirin yani sıcak ve tatlı bir melodiyle, ses tonuyla cevap da. Şöyle söyle cevap dedi. Tabi sıcağı da samimi diye ben tercüme ettim. Sıcak ve tatlı bir ses tonuyla. Yani samimi ve tatlı bir ses tonuyla şöyle yanıtladı. Mihahem istiyorum ki, ne istiyorum? Yek kase-i çubi, ahşap bir kase.
Berayı şoma ve maderem. Yani size ve anneme, sizin ve annem için ahşap bir kase bepazem, yapayım. Yani sizin için ve annem için ahşap bir kase yapmak istiyorum. Ta ki vakti bozor ködem, büyüdüğüm zaman gazayı tanra sizin yemeğinizi deran berizem. Ona dökeyim, ona koyayım diye. Yani büyüdüğümde yemeğinizi ona koymak için size ve anneme ahşap bir kase yapmak istiyorum diye cevap verdi. Nevruz xendid. Nevruz güldü ve be baziyeş idame dad. Ve oyununa devam etti. Ağay Gulhan ve hemsereş, Gülhan Efendi ve eşi, ez şenideni herfhay Nevruz, Nevruz'un sözlerini duyunca ya da duymaktan dolayı taaccüp kerden, şaşırdılar. Onun sözlerine şaşırdılar. Sipes, daha sonra ez çeşmhayişan, onların gözlerinden eşk cari şod. Yaşlar boşandı. Gözyaşı aktı yani yaşlar boşandı. Egerçi çizi ne goftend, her ne kadar, egerçi her ne kadar çizi ne goftend, bir şey söylemediler ise de emma, bu emma da egerçi geldiği için geldi. Beraber geliyor bunlar. Emma'yı tercümeye dahil etmemize gerek yok. Ve hubi midanisten ki, çok iyi biliyorlardı ki, iyice biliyorlardı ki, iştibahi bozorgi, büyük bir yanlışlık, büyük bir hata encam dadet yapmışlardır. Yani büyük bir hata yapmış olduklarını çok iyi biliyorlar ya da iyice anladılar. İyice bildiler. Bu danisten hem bilmek hem de anlamak. Burada anlamak diye yorumlandı. Anşeb, o gece ya da o akşam Akay Gulhan, Gülhan Efendi desti peder kelan ra girift, büyük babanın elini tuttu ve ba mihribani ve şefkatle uğra onu ve semti mis, masaya doğru, semti mis, masa yönüne doğru ki der kenarı hem gaza mihorden, yani beraber, der kenarı hem beraber birlikte birbirlerinin yanında yemek yiyor oldukları masaya doğru rahnümayı kerd, yönlendirdi yani getirdi.
از آن روز به بعد, o günden sonra پدر کلان, büyük baba, با آن‌ها غذا می‌خورد. Onlarla beraber yemek yiyordu. Ve از اینکه, ve şundan dolayı ki بقیه زندگیش را, yani hayatının geri kalan kısmını در کنار آن‌ها, onlarla beraber می‌گذراند, yani onlarla beraber geçireceği için, از اینکه geçireceğinden dolayı, bu için de diyebiliriz, den dolayı da diyebiliriz. خوشحال بود. Sevinçliydi, mutluydu. Evet, hikaye bitti ama burada bir de hatırlatma yapmışlar. Onu da okuyalım. اطفال عزیز, sevgili çocuklar. ما biz باید gerek ki, tabi bayet olduğu zaman bir de bir fiil daha gelmesi lazım. Ve peder ve maderu anha ki, yani baba, anne ve o kimseler ki zayıf ve natevan est. Yani zayıf ve güçsüzdür. Yani zayıf, baba, anne, zayıf ve güçsüz olan kimselere ihtiram daşte, saygı göstermeliyiz. Ve ba anha, ve onlarla ya da onlara kumek ve hemkari numayım. Yani onlara yardım etmeli ve işbirliği yapmalıyız. Yani onlarla beraber hareket etmeliyiz. Tabi burada ihtiram daşten ve hemkari numuden ya da kumek kerden, yani bunlar hepsi bayet ile birlikte düşünülmesi lazım. Bayet, ihtiram bedarim ya da bayet, hemkari numayim, kumek bekonim. Tabi burada ihtiram daşte ile gelir çünkü vav ile bağlandığı için. Vav ile bağlandığı zaman bu şekilde gelebilir. İhtiram daşte başlayayım, kumek konim ve hemkari numayim. Tabi kumek numayim de diyebilir. Numuden kerdenin biraz daha kibarca ifade edilmiş hali. Evet değerli arkadaşlar. Kase-i Çubi yani ahşap kase başlıklı hikayeyi okumayı burada tamamladım. Bir sonraki okumamda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı Ramazanlar. Huda nigehdar ve ümmidi didar.